Görüyorsunuz Yusuf abi. Evet, bu ne? Bu da yılan.
Yılan.
Anlatmaya gerek yok. Yusuf abi satacağım ben bunu ya.
Satalım mı lan?
Satarım ya. Bu trofe baksana ya.
O dili de bayağı iyi.
Ama bunu kime satacağız abi?
Kime satacağız lan?
Ben bulurum abi.
Var mı?
Ben var, adam var. Ben bunu satarım.
He.
Bu çok para eder ya. Baksana dil atıyor bana. Al. Heh.
Bak şuna.
Sonra sen görürsün sen. Sen görürsün.
Arkadaşlar Savaş yılanı yakalamaya çalışıyor.
Evet.
Dur. Kurbağayı kurt. Ey yaşa!
<laughs> Sıçırdı ya altına.
Ey! Alırım aklını! Alırım aklını! <laughs> Şimdi bunu LRF yöntemiyle <laughs> Emice. Üf, koktu.
Koyuverdi altına.
Evet, salıyorum.
Gidiyor.
Böyle bir koku olmaz.
Kayıp.